Merhaba arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden çok güzel bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım inşallah arkadaşlar. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan haberdar olur. Emeğime destek vermiş olursunuz. Hemen bu şekilde başlayalım. Arkadaşlar iplerim altın başak 50 numara. Hemen ben zürafalarımı önceden yapmıştım. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde zürafalarımı önceden yapmıştım. Ara kısmında bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Hemen küçük bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Yeni kanalım Örgü Aşktır kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yeni Aşkım kanalında videosu ve linki mevcut. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek küçük bir hatırlatmadan sonra başlıyorum. Birinci zürafama batıp aşağıya iniyorum. Bu şekilde hemen netleştireyim. Tekrar bir sonraki zürafamı batıyorum. Bir tane ufak zürafa yapıyorum. Hemen zürafamın başına batarak tepeye çıkıyorum. Tekrar aşağıdaki zürafamın içine şöyle bir netleştireyim. Zürafamın içine batarak tepede bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Bir tane daha yapalım. Hemen birinci zürafama aşağıya indim. Bir sonraki zürafama batıp bu şekilde zürafa yaptım ve zürafamın içine batarak tepeye çıkıyorum. Hemen zürafamın içine batarak tepede bir tane pırpır yapıyorum. Ara kısmı arkadaşlar bu şekilde olacak. Hemen birinci zürafamı aşağıya batarak modelimin arasında 7 tane boş zürafa yapacağım. 1 2 3 4 5 6 ve son olarak 7. 7 tane boş zürafa yaptıktan sonra arada bir tane bırakarak ikinci zürafama batıyorum ve yuvamı oluşturuyorum. Hemen zürafamın içine batarak başına geri dönüyorum. İyice aşağı doğru indim. Şimdi burada yuvamın içine batıyorum. Yaprak yapacağım. Önce bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın başına batıyorum. Ve pırpırımın içine batarak bir tane pırpır da tepede yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Pırpırım 4 olana kadar devam edeceğim. Ara kısma batarak bir tane pırpır tepede yapacağım. 2, 4 olana kadar devam ediyoruz. Tekrar yuvamın içine batıyorum. Pırpırımın içine batarak yukarıya çıkıyorum. Ve ara kısma batarak hemen şöyle ara kısma batarak bir tane daha pırpır yapıyorum. 3'e tamamladım. Yuvamın içine tekrar iniyorum. Tekrar tepeye battım ve son pırpırımı da yapıyorum. Tekrar yuvamın içine aşağıya iniyorum. Bu şekilde arkadaşlar yaprağımı tamamladım. Hemen burada aynı yuvanın içine bir tane pırpır yapıyorum. Boyutu bu şekilde. Hemen iyice bir netleşsin. Evet. Tekrar pırpırımın içine batarak başına geri dönüyorum. Pırpırımın içine batarak ufak bir pırpır yapacağım. Zürafa da diyebiliriz fakat ufak olduğu için pırpır. Hemen yuvamın içine aşağıya iniyorum. Bu şekilde bir yaprak ve dal oluşturdum. Birinci zürafama aşağıya iniyorum. 7 tane zürafa yapmıştık arasında. 2, 3, 4, 5, şöyle 6 ve son olarak 7. 7 tane boş zürafa yaptım. 8.'ye batarak ara kısmını oluşturacağım. 8. yaptım. 8.'nin başına geri dönüyorum ve içine batarak tepede bu şekilde bir pırpır oluşturuyorum. Tekrar birinci zürafama aşağıya iniyorum. Ben arkadaşlar bu şekilde bu tarafın ara kısmında yaparak hemen gülüm için ipimi takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yazmamın alt kısmını bu şekilde bitirdim. Siz yazmanızın alt kısmını bu şekilde önce bitiriyorsunuz. Sonra güllerine başlıyorsunuz. Hemen ben de gülümün yapımına başlıyorum. İpimi taktım. Bırakmış olduğumuz dalın ufak pırpırına batarak iki düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde burada hemen bir pırpır yapacağım. Yuvamın içine bir tane bu boyutta pırpır yaptım. Bakın, pırpırımın başına batıyorum. Bu şekilde tepeye çıktım. Burada arkadaşlar pırpırımın içinde 3 tane ufak pırpır yapacağım. Bu çok büyük. Hemen ayarlıyorum. Evet. Bu şekilde ayarladım. Bu ters dönmüş sanırım. Evet. Birinciyi yaptım. Şimdi tekrar aynı yere aynı boyutta 3 tane pırpır yapacağım. 1, 2 ve tekrar aynı yere 3. 3 tane pırpır yaptım. Şimdi sola doğru iyice kaydırıyoruz. Hemen aynı yuvamın içine aşağıya tekrar iniyorum. Bu şekilde sol tarafa kaydırarak yer açalım. Hemen tekrar aynı yere batarak bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın başına batıyorum. Pırpırımın içine batarak burada da 3 tane aynı boyutta pırpır yapacağım. 1, hemen şöyle netleştireyim. Tekrar aynı yere 2 Ve 3. 3 tane bu şekilde pırpır yaptım ve tekrar aşağıya yuvamın içine iniyorum. İkinci dalımı da oluşturdum. Şu şekilde sola doğru kaydıralım, yer açalım. Tekrar yuvamı battım. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın içine bat. Hemen önce bir netleştireyim. Bazen netleştirme sorunu yaşıyorum. Evet. Hemen pırpırımın içine batıyorum. Tekrar pırpırımın içine batarak 3 tane aynı boyutta pırpır yapıyorum. 1, 2 ve son olarak 3. 3 tane pırpır da buraya yaptım. Gene sola doğru kaydırıyoruz ve yuvamın içine aşağıya tekrar iniyorum. Hemen arkadaşlar ben birkaç tane daha buraya yapayım. Hemen geliyorum. Birkaç tane dediğimse arkadaşlar 3 6'ya tamamlıyoruz. Ben 3 tane daha yapıp modelimin son haliyle geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Modelimin son hali böyle olacak. Hemen sizlere yakından da göstereyim. Siz dilerseniz arkadaşlar farklı renklerde, hemen şöyle düzelteyim. Farklı renklerde yazmalara farklı güllerle, mesela sarı, kırmızı, yeşil yazmanızda hangi güller varsa o şekilde de yapabilirsiniz. Tek renkle ben model çıkardığım için tek renkle yaptım arkadaşlar. Modelim ütüsüzdür. Pırpırlarım uçuyor şu an. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar bana destek olarak kanalımı, modellerimi sosyal hesaplarınızda paylaşırsanız sizin kanalınız tabii ki sizin sayenizde büyürüm ve birçok insana ulaşır modellerim. Önerilen videolara geçer. Sizlerden destek bekliyorum arkadaşlar. Bizimkisi iğne ile kuyu kazmak. Destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Hemen sizlere arkadaşlar fiyat bilgisi vereyim. Bunu arkadaşlar benim nacizane fikrim 50-55 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Ben sipariş almıyorum. Sipariş alanlar için fiyat bilgisi veriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.